Aşırı sıcaklar artık tahammül edilemeyecek seviyede. İstanbul'da bile havadaki nem oranı doygunluk seviyesine yaklaştı. Haliyle tehlike çanları da daha güçlü çalıyor. Profesör Doktor Arif Verimli sıcak havaların sadece beden değil ruh sağlığımızı da kötü etkilediğini açıkladı.
Dünden beri artık deliriyorum. Aşırı sıcak.
Evet, delirtebilir, çok sıcak çünkü ve dayanılmıyor.
İstanbul bugün de sıcak, nem bugün de yüksek.
Bu hava sıcaklığının getirdiği nem ve hava değişiklikleri ciddi biçimde korkunun alevlenmesine yol açar. Panik hastalığı abartılaştırır.
İstanbul'da nem oranı neredeyse %100'e çıktı. Güney ilçeler daha sıcak, kuzey ilçelerse daha nemli. Uzmanlar bu durumun ruh sağlığını bile kötü etkileyeceğini vurguluyor.
Baş ağrısından halsizlik, bitkinlik, yorgunluk derecesinde depresif bir sıkıntıya kadar yol açabilir.
Peki en belirgin özellikler neler?
Tedirgin olabilir, huzursuz olabilir, sabırsız olabilir, daha çabuk kavgacı olabilir.
Saatlerimiz şu anda 14.30, Bebek'teyiz. Hava sıcaklığı şu anda 39.6, yani ortalama 40 derece. Nem oranı ise %61.
Şehir içi alev atıyor tabii.
Beyefendi artık sıcağa tahammül edemiyor.
Böyle çok iyi. Ancak böyle serinleyebiliyoruz.
Peki bu sıcak ve nemli hava daha ne kadar sürecek?
Pazartesi dahil önümüzdeki 3 gün daha bu bunaltıcı günleri İstanbul'da yaşayacağız. Salı günü İstanbul'a yağmur geliyor. Yağmurla birlikte sıcaklıklar 3 ila 4 derece düşecek ama nem gene aynı kalıyor çünkü kuzeydoğulu rüzgarlar devam edecek.